Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber aşamalıda yeni sezon geldiği için kutuları açacağız. Bu kısa video olacak. Boğazım çok kötü ağrıyor. O zaman bunu çıkartana kadar star hediyesi açıyorum. Gün 3 gibi bir şey. Bayağı izlendi o video. O zaman açalım. İlk önce star hediyelerini, star hediyesini aşamalı star hediyelerini açalım. Lou'nun kostümü. Devam edelim. Süper Ender Destansı çıktı. Burada da gizemimiz var. Bundan kredi verirse güzel olur. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.